Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Geçen derste tefsir ve müfessirlerle ilgili genel bir konu işlemiştik. Şimdi Kur'an'ın neden tefsir edildiğini okuyacağız. Kur'an niçin tefsir ediliyor? Limaza nufessiru el Kur'an'ı. Kur'an'ı niçin tefsir ediyoruz? İhtiyacımız ne ki ona? Şimdi es'iletun tahturu bibali kulli insani. Burada bir soru vardır ki tahturu gelir, bibali kulli insanın, her insanın aklına gelir. Ve teculu ve dolaşır fi kulli fikrin. Ve her fikirde, her insanın hatırına ve her insanın fikrinde dolaşan bir soru vardır. Limaza nufessirul Kur'ane? Nufessiru el Kur'ane. Kur'an'ı niçin tefsir ediyoruz? Kur'an'ı niçin tefsir ediyoruz? Şunun için mi acaba? Ele nucide. Şimdi arkadaşlar normalde daptı nucidu. Du. Ele nucide. Şimdi buradaki lam var. Bundan önce en şey olmuş. Yani buradaki hemze de istifham için yani eli nucide oluyor, okunuyor burada daptı. Yani acaba iyi yapmak için mi kıraatehu, o Kur'an'ın okunuşunu güzel yapmak için, yani Kur'an'ın kıraatını güzel yapalım veya ve nutkinu tilavetehu, tilavetini, Kur'an'ın okunmasını sağlam yapalım diye mi? Yoksa em linuzile sitare an gamidi maanihi, manalarından kapalı olanların örtüsünü izale kaldırmak için mi? Manalarını kaldırmak, gidermek için mi acaba Kur'an'ı tefsir ediyoruz? Yoksa emli necluve, açıklayalım mı, parlatmak için mi? Esrarı, o Kur'an'ın sırlarını ve nubrize mehasinehu, o Kur'an'ın güzelliklerini ortaya çıkarmak için mi biz ne yapıyoruz? Kur'an'ı tefsir ediyoruz. La, hayır diyor. La la. Leyse lihada. Bunlar için değil. Ve la lidâke fakat. Ve sadece bunlar için de olamaz. La la. Leyse lihaza ve la lidâke fakat. Yani diyor hayır hayır, ne bunun için ne de onun için tefsir ediliyor kısacası. Bel şunun için lineteharrare kurtulalım diye min ibadetil ibadi, kulların ibadetinden kurtulalım veya ve tebaiyetil beşeri, beşere ittiba etmekten kurtulalım. Nereye? İlâ ibadeti rabbil ibad, kulların yaratıcısı, kulların Rabbi olana ibadet etmeye Celle ve Ala şanı ve Şanı yüce olan Allah'a ibadet edelim. Yani kulların esaretinden kurtulup, kulların ibadetinden ve tabaiyetinden kurtulup Rabbul İbad olan Allahu Teala'nın ibadetine kurtulalım diye böyle yapıyor. Ve nerbite yani ve linerbite yani bağlayalım diye, el ferde vel cemaate toplum ve ferdi bağlayalım diye, bi halikil avalimi alemlerin yaratıcısına ve mudebbiril kevni kainatın tedbir edenine bağlayalım diye biz Kur'an'ı tefsir ediyoruz. Ki o kimdir? Mudebbirül kevn bi halikil avalim olan Rabbis semavatil ula, o yüce semavatın, yüksek semavatın Rabbi olan Allah'a ve Rabbil arşil azim ve arşın Rabbi olan Allah'a bağlayalım diye. Yani kısacası diyor ki kullara tapmaktan ve beşere uymaktan kurtulup kulların Rabbi olan Celle Allah Azze ve Celle Hazretlerine ibadet etme hürriyetine kavuşturalım. Yani ferdi ve toplumu, cemaati, alemlerin yaratıcısına, kainatın idarecisine, yüce göklerin ve büyük arşın Rabbine bağlayalım diye Kur'an tefsir ediliyor arkadaşlar. Dolayısıyla fel Kur'anul Kerimu dusturul ümmeti. Kur'an-ı Kerim ümmetin bir anayasasıdır. Ve hidayetul haliki, yaratıcının bir yol göstermesi, hidayesidir. Ve şeriatullahi li ehlil ardi, yer halkına karşı, yer halkı için Allah'ın bir şeriatı hükmüdür. Ve huve, bu Kur'an-ı Kerim en-nurur Rabbani, Rabbani bir nurdur. Vel hedyus semavi, semavi bir hidayet, bir yoldur. Ve teşri'ul amul halid, kapsayıcı bir hüküm koymadır ki ebedi, kapsayıcı bir hüküm koymadır ki ellezî, o Kur'an-ı Halid tekeffele, üstlenmiştir bi kulli ma yahtacu ileyhil beşeru, beşerin, insanlığın ihtiyaç duyduğu her şeyi üstlenmiş ki fi umuri dinihim, dini işlerinde ve dünyahum ve dini ve dünyevi işlerinde ihtiyaç duydukları her şeyi üstlenen genel bir sonsuz bir kanun koyma, hediye semavi, nuru Rabbani bir kitaptır bu arkadaşlar. Dolayısıyla ve la acebe, şaşılacak bir şey yoktur. Fehuve, yani bunların hepsini nasıl karşılayabiliyor diye hayrete düşebilir insan, değil mi? Yani mahlukatın için bir kanun koyucu, anayasa, hediye Rabbani, hediye semavi, sonsuz bir mucize diye insan şaşılabilir burada. Ve la acebe fehuve kitabun kamilun. Bu gerçekten tas tamam bir kitap. Ve nizamun şamilun, kapsayıcı bir düzendir diyor bu Kur'an-ı Kerim. Yeşmelu bu Kur'an kapsar, bu Kur'an kapsar cevanibel hayati bi ecmaiha, hayatın tümünün her tarafını ne yapıyor? Kapsıyor arkadaşlar bu Kur'an-ı Kerim. Yani Beşikten mezara kadar insanın bütün ihtiyaç duyduğu şeyleri Kur'an kapsıyor. Mesela fil akaidi, inanç, vel ibadati, ibadetleri, ahlakı, tasavvuf gibi, vel muamelati, muameleleri, helal mi haram mı, ve fis siyaseti, siyaseti, vel hükmü, hüküm koymayı, hüküm vermeyi, ve fis silmi, barışı, vel harbi, harp konusunda, ve fiş şuunil iktisadiyeti, ekonomik durumları, vel alakati duveliyeti, devlet ilişkilerini, hepsini kapsıyor bu kitap. Yani hepsi bunda var arkadaşlar. Hepsi bunda var. Evet. Fehuve, dolayısıyla kitabun camiun, bu cami bir kitaptır. Enzelehullahu ileyna, Allahu Teala bizlere bu kitabı indirmiş. Tibyanen likulli şeyin, her şeye ne yaparak bir beyan kaynağı olsun diye Allahu Teala bizlere bunu indirmiş. Ve huden ve rahmeten li kavmin yu'minun. İman eden bir kavim için hidayet ve rahmet kaynağı olarak Allah bizlere indirmiştir bunu. Ve huve fi zalike, ve bu bununla beraber fi zalike kullihi, bunların hepsinde hakimun kullel hikmeti, yani gerçekten tam bir hikmet sahibi. La ya'terihi hilalun ve la ihtilafun, kendisine bir karışıklık, bir karmaşalık, bir hilal başına gelmediği bir tam bir hikmetle bunları başarır arkadaşlar. Yani bunları yaptığında. Dolayısıyla fela acebe, şaşılacak bir şey yoktur. Çünkü şayet imkaneti saadetu la tunalu, saadete ulaşılmıyor, o mutluluğa ulaşılmıyor, ulaşılacak olsa ulaşılmıyor. İlla bihedi, Kur'an'ın hidayetiyle uğraşılıyor. Ve iltizami ma ca'e bihi, ve Kur'an'ın getirdiği şeye iltizam ederek, yapışarak ne oluyor bunlara? Saadete ulaşılıyor. Fehuve, o Kur'an şifaun lima fis sudur, sinelerdekine nedir? Bir şifadır. Ve ilacun lima halle ev ma yahillu, olan veya olacak olan bil mujtema'i min şururin, yani toplumun başına gelen şerlerden olmuş veya olacak olan şeyler için nedir? Bir ilaçtır. Bir tedavi gibidir yani bu. Dolayısıyla her şeyin çözümü Kur'an'da, yeter ki onu almayı bilelim. Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ, Kur'an'dan öyle ayetler indiririz ki مَا هُوَ شِفَاءٌ ve rahmetun lil müminin. Yani bunlar müminler için şifa ve rahmettir arkadaşlar. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Bu Kur'an da ancak arttırmaz zalimleri ancak illa hasara, yani zararını, zalimlerin ise ancak zararını arttırır bu Kur'an-ı Kerim. Arkadaşlar bugün burada kalsın. Daha normalde şuraya kadar devam edecektim.
Bana önemli bir telefon geldi. Kusura bakmayın. Bugünkü dersimiz buraya kadar olsun. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebi'il ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.